Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir açılımda daha beraberiz. Gördüğünüz gibi yine deste seçmeli yapıyorum. Turuncu mumumuz ve beyaz mumumuz var. Hangisine rezone oluyorsanız onu seçebilirsiniz. Hangisi size sıcak geliyorsa. Bunlar de, her zaman dediğim gibi kolektif açılımlar. Size uyan kısımları alın, uymayan kısımları şifalanması için evrene, kaynağına gönderebilirsiniz. Bunlar hediye açılımlar. Ee, bu arada kanalıma abone olan, yorum bırakan, güzel yorumlarını bırakan, e, beğenen, videoyu beğenen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bugünkü açılımımızın konusu kimin aklındayım, kim beni düşünüyor? Ee, bir enerjisine bakalım, nasıl biri, sizi düşünen bir e, kişi. Ee, tabi burada aşkla ilgili bakıyoruz, ilişkiyle, aşkla ilgili olarak bakıyoruz. Ona göre niyet alıyorum e, diye söyleyebiliriz. Evet, benden tarot danışmanlığı, e, astrolojik danışmanlıklar, doğum haritası, yıllık öngörü, aylık öngörü, sinastri ilişki danışmanlığı, aynı zamanda reiki şifa, seans ve uyumlamaları, bilinçaltı ilişki şifası, bunları alabilirsiniz. Bunlarla ilgili bilgi, ücret, randevu, bilgi alabilirsiniz yine benden. E, danışmanlık alabilirsiniz, seans alabilirsiniz, numeroloji analizi alabilirsiniz gibi birçok e, danışmanlık hizmeti vermekteyim. Bunlarla ilgili e, ücret ve randevu için e, videonun altına bıraktığım e, iletişim bilgilerimden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen ilk desteğiyle başlayacağım. Kimin aklındayım, kim beni düşünüyor? Şimdi hemen ilk destemizi şöyle bir kenara alalım. Evet. Şimdi ilk etapta bu kişinin bir enerjisine bir bakalım arkadaşlar. Nasıl bir enerjide size karşı, sizi aklında düşünen kişi, birinci deste. Sizi aklında düşünen kişi nasıl bir enerjide size karşı şu anın enerjileriyle birlikte. Bir bakalım. Bir zafer kazanmak istiyor sizinle ilgili. Bakın, sizi kazanmak istiyor. Daha kart çekmeyeceğim. Sizi o kadar çok beğeniyor. Ee, sezgilerinizin kuvvetli olduğunu, siz, e, kendisine iyi geldiğini, e, güzelliğiniz, ışıltınız onu büyülemiş. Burada sizinle ilgili bir zafer kazanmak istiyor bu kişi. Bakalım, enerjisi bu şekilde geldi. Peki bu kişi nasıl biri peki? Bir ona bakalım. Nasıl biri?
Bir kere dışarıdan sizi izliyor. Bakın görüyor musunuz burada? Hmm. Şimdi nasıl biri dediğim zaman belki burada uzakta olabilirsiniz, bir mesafe olabilir veya bazı engelleri olabilir bu kişinin veya sizin burada. Ee, hayat tecrübesi olan, bazı şeyleri tecrübe etmiş e, kişiler bunlar. E, birinci desteği seçen. Sizi sosyal medya olabilir, arkadaşlarından olabilir ama böyle hani nasıl diyeyim, e, demir parmaklıklar arkasında, bakın burada kapılar arkasında e, bir şeyleri izliyor. Belki e, sizin haberiniz bile yok bazı kişilerin bu kişiden. Size hayranlık duyuyor. Zaten sizi kazanmak istiyor enerjisinde ve bütünleşme enerjisi e, burada hakim. Peki bu kişiyle görüşme olasılığınız var mı? Tecrübeli, bilge bir kişi aynı zamanda bu kişi arkadaşlar. Hayat tecrübesi yüksek. Belki bazı e, yani hayatında çok zor durumlar yaşamış olabilir veya size şu an için hani açılamıyor, söyleyemiyor olabilir. E, ne dedik? Bu kişiyle görüşecek misiniz? Heh. Bu kişiyle görüşme ihtimaliniz var mı? Yani size açılacak mı bu kişi? Kendini göstermiyor. Size göstermiyor. Anlatmıyor. Bakın burada bir yalnızlık enerjisi var. Bilge bir kişi, çok bilge bir insan bu kişi. Burada, burada gördüğüm kadarıyla. Ee, evet, kendini göstermiyor. Burada yalnızlık enerjisi de geldi. Ha, sizi kazanmak istiyor. Sizinle birleşmek, bütünleşmek, konuşmak istiyor. Ee, belki kendini ifade edemiyor veya söyleyemiyor. Peki evlilik mi var bu kişilerde ki? Evet, olma ihtimali de var burada. Bütünleşme enerjisi çok yüksek. Sizinle o kadar bakın sabrediyor. Ayın evreleri görüyor musunuz? Şimdi bir de şöyle soruları ben e, gelen enerjiye göre çekiyorum burada. Onu da söyleyeyim. Kendi açılımlarımda da öyledir. Akışta ne gelirse.
Üçüncü bir kişiler olabilir. Ya siz ya o evli olabilirsiniz arkadaşlar. Bundan kaynaklı burada kendini göstermiyor olabilir. Kendini çok ifade edemiyor olabilir. Ama o kadar bir bütünleşme, bütünlük enerjisi var ki. Yani kendini sizinle, bu size aklında düşünen kişi sizinle kendini o kadar ahenk içerisinde hissediyor ki ve düşünüyor ki ve şu an için bir bekleme enerjisine almış kendini diye söyleyebilirim. Peki şuradan e, ikiz alev kartlarından da bir bakalım size ne söylemek isterdi şu an karşınızda olsaydı. Bir de böyle bir his geldi bana. Çünkü açıklanamaz eş zamanlılıklarla işaretlenmiş bir karşılaşmada kozmik olarak bir araya getirildik diyor. O kadar güzel geldi ki açıklanamaz, yani akıl almaz eş zamanlılıklarla işaretlenmiş bir karşılaşmada kozmik olarak bir araya getirildik sen seninle diyor. Ve seni her an düşünüyor, aklımdan çıkaramıyorum diyor. Bazen birbirleri için gerçekten en iyisi olan iki insan birbirleriyle birlikte olmak için daha büyük engellerle yüzleşmek zorunda kalacaklardır. Evet, engeller. Bu e, sizi aklında düşünen kişi. Büyük ihtimal bu kişiyi siz de tanıyor olabilirsiniz ama önünüzde engeller olduğunu, bu üçüncü kişiler olabilir, üçüncü durumlar olabilir, uzaklık, mesafe. Bu, e, burada birçok e, şeyi sayabiliriz arkadaşlar. Ama size karşı büyük bir hayranlığı, büyük bir sevgisi var. Peki bu kişinin bir de ad soyadına içindeki harflere, olası harflere bir bakalım. Ç harfi olabilir, olmayabilir. Bu harflerden birkaçı G harfi. Peki. Ö harfi, L harfi, Y harfi, şunu da şuraya koyacağım, A harfi. Arkadaşlar bu e, kişinin ad ve soyadında olası harfler. Bunlardan biri olabilir, birkaçı olabilir, hiçbiri olabilir, olmayabilir daha doğrusu. Bunlara takılmayın. Evet, e, güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi e, ve sayfayı, e, kanalı takibe almadıysanız hala takibe alıp beni desteklerseniz, sayfamı desteklerseniz çok çok mutlu olurum. Birinci deste şifa ve katkı olsun. Hemen ikinci desteğe geçiyorum. Bakalım Onların e, aklında düşünen kişi kim? Bir bakalım. Evet, hemen ikinci destemizi de alalım buraya. Beyaz mum seçenler. İlk etapta e, ikinci desteği aklında düşünen kişinin bir enerjisine bir bakalım. Hangi enerjide? Şimdi Reiki şifa e, dokuzuncu ışık. Reiki Grandmaster'ım. Ondan enerji çok önemli hayatımızda. Karşımızdaki kişilerin enerjisi, birlikte olduğumuz kişilerin, görüştüğümüz kişilerin enerjileri çok çok önemli. Peki bir bakalım e, şu an sizi aklında düşünen kişinin size karşı enerjisi nasıl? Hmm. Şimdi bir, e, sizi ayakları üzerinde duran, bu eril de olabilir, dişil de olabilir. Burada çünkü beni hem eriller hem dişiller dinliyor. Burada dişil bir enerji geldi ama beni dinleyen e, dişil bir enerji olabilir. Burayı e, eril olarak alabilir. Ayakları üzerinde duran sizi enerjisinde. E, ayakları üzerinde duran, sağlam yapılı, güzel veya yakışıklı buluyor. Kendisinin belki şu an için biraz finansal sıkıntıları bu sizde de olabilir. Ama bunun iyileşeceğine, belki bir araya beraber geldiğiniz zaman, bütünleştiğiniz zaman bütün bunları aşabileceğinizi e, düşünüyor. Belki yakın zamanda size bir haber gönderebilir, bir kapı açı, açar, açıp yani bir mesaj olabilir, bir konuşma olabilir, belki sizinle bir iletişime geçebilir ki böyle bir düşüncesi, enerjisi şu anda hakim olarak görüyorum burada. Çünkü büyük güzel bir kapı açılmış. Bakın arka tarafta kartta e, bir gök kuşağı var ve bir beyaz kuş var. Haber getiren veya su var. Suyun üzerinde de nilüferler var. Yani güzel e, enerjileri şu an için hakim. Belki bazı sıkıntılar, finansal sıkıntılar olma ihtimalini burada verdi bize. Peki hemen gelelim. Akışta ne geliyorsa onu soruyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi bakalım. Bu kişi nasıl biri?
Yani evet, biraz kendini baskılayan, koşullayan veya şartlara karşı ahlaki değerlere dikkat eden, ahlaki ve kişisel değerlere dikkat eden e, bir kişi. Bakın burada da yine bir kuş var. Yani evet, burada bir aranızda mesafe olabilir bu kişiyle. Ee, evet, burada bir kendini koşullama, baskılama, belki e, bazı durumlarda şu an için sıkıntıda olma ihtimali var. Peki bu kişiyi e, tanıyor musunuz bu kişiyi? İkinci deste. Yolculuk, zihin, yükler, yaratıcı. Kişiyi tanıyor musunuz? Yolculukta tanışmış olabilirsiniz veya e, bir yola, e, evet, bir yolculuk kartı geldi. Hmm. Peki bu kişiyle yüz yüze görüşme ihtimaliniz var mı? Yüz yüze veya görüşüyor musunuz? Yani evet, bir şeyleri paylaşmış olabilirsiniz. Belki birçoğunuz burada şu var. Yani birçoğunuz burada partner olmuş olabilirsiniz. Bir evlilik yaşamış olabilirsiniz. Tamam mı? Bana gelen buradaki enerjiyle birlikte söylüyorum sizlere. Birçoğunuz, yani bu herkes olacak diye bir şey yok. Çünkü bu kolektif bir açılım. Size uyan kısımları alın. Bir kontrol mekanizması var bu kişide. Bir tükenmişlik, bir bitmişlik var. Ondan dedim zaten. Birçoğunuzda burada bir partnerlik enerjisi olabilir. Daha önceden evlenmiş, ayrılmış olabilirsiniz. Bir şeyleri paylaşmış olabilirsiniz. Birbirinizin kıymetini bilememiş olabilirsiniz ve şu an bu kişi bence bazılarının ve çoğunuz için bunun da üzüntüsünü yaşıyor. Aklında sizi düşünen kişi. Ben nasıl oldu da kaybettim bu kişiyi? Pişmanlık enerjisi yaşıyor arkadaşlar. Hani burada bu kişi. Yani böyle değerli birini diyor. Bakın şurada nasıl kaybettim enerjisi hakim birçoğunda. Peki bir de şuradan ikiz partner kartlarından bir, ikiz alev kartlarından bir konuşturalım, bir bakalım burada ne gelecek. Bu destede enteresan şekilde böyle bir şey geldi.
Sen ve ben aynı ateşin koruyuz, aynı yıldızın tozuyuz, aynı aşkın yankılarıyız. Burada bir ayrılık yaşamış, yaşanmış. İkinci destede e, ayrıldığınız kişi, bu partneriniz olabilir, evlenip ayrıldığınız kişi olabilir, bilemem artık. İlk karşılaşmamızda gözlerim seni tanımadan kalbim seni tanıdı. Sizi kaybettiğine bu kişi dedim ya pişman. Direkt enerji bu şekilde geldi çünkü. Peki e, olası e, ismindeki e, ve soy ismindeki harfler nedir? Bir de bunlara bir bakalım. T harfi, N harfi arkadaşlar, Y harfi, çok pişman olmuş bu kişi, çok. L harfi, B harfi, şu an bunun pişmanlığını yaşıyor. Ö harfi. Bu harflerden biri de olabilir, ad ve soyadında birkaçı da olabilir diye söyleyebilirim. Evet, bu açılımımız da böyle bu şekildeydi. Ee, kanala abone olmayı, yorum bırakmayı ve e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle, mutlulukla kalın. Hoşça kalın.